Üçüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Tuna Matbaacılık Yayınları sayfa iki yüz kırk bir ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa iki yüz kırk bir cevapları. Tuna Matbaacılık noktalı kağıda çizilmiş yandaki şeklin çevre uzunluğunu bulalım. İki nokta arasındaki uzunluğu bir birim olarak alalım. Şeklin bir köşesinden başlayarak bütün kenarlardaki birimleri sayalım. Şeklin kenarlarının uzunlukları toplamı on iki birim uzunluğundadır. Şeklin çevre uzunluğu on iki birimdir. bir. Kenar uzunlukları verilen yandaki karenin çevre uzunluğunu bulunuz. iki. Kenar uzunlukları verilen yandaki dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulunuz. üç. Noktalı kağıda çizilmiş yandaki şeklin çevre uzunluğunu bulunuz. Cevap. Üçüncü Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa iki yüz kırk bir cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.